Selam güzel insanlar, YKS sonuçları açıklandı. Puan sıralamalar belli oldu. Tercih kılavuzu yayınlandı. Şimdi ne yapacağız? Tercih yapacağız. En heyecanlı kısımdayız. Şimdi onun için meslek araştırmaları mutlaka bu zamana kadar yapmanız gerekiyordu. Mesleklerle ilgili araştırma mutlaka yapın. Yani kendinizi tanıyın. Yani ben bu işi yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yani gidip de kan tutan bir öğrenci tıp yazmasın yani. Yazmasın. Eziyet kendine de eziyet, başkalarına da eziyet. Yani onun için şimdi tercih dönemi çok önemli. Bu tercih döneminde bu zamana kadar kendini tanıman lazımdı. Yani bu tanıdıktan sonra da ona göre mesleği tanıman lazım. Mesleği tanıdıktan sonra ona göre bir tercih yapman lazım. Öyle değil mi? Şimdi YKS tercihte çoğu kişi sıralamasından memnun değil. Neden memnun değil? Çünkü puanlarda bir yığılma oldu ciddi miktarda. Yani belli puan aralıklarına ciddi miktarda kişi sayısı girdi. Böyle olunca ne oluyor? Çoğu kişi sıralamasından memnun değil. Yani geçen senenin netlerine göre tercih robotlarında veya puan robotlarında mesela girdiğinizde bambaşka bir şey çıkıyordu. Neden böyle kaynaklandı? Sebebi şu: geçen sene sınav zordu arkadaşlar. Geçen sene yaptığın 30 matematik netiyle şimdiki 30 matematik neti arasında dağlar kadar fark var. Ondan dolayı sıralamalarda böyle bir yığılma oldu. Yani sınav kolay olunca ne oluyor? Herkes yapabiliyor. Süre de arttı. Herkes yapabiliyor. Herkes yapınca ne oluyor? Belli puan aralıklarına insanlar sıkışıyor mecburen. Ondan dolayı tercihlerde dikkat etmeniz gereken, bakmanız gereken en önemli faktör nedir? Sıralamadır. Sakın puana bakmıyorsunuz. Puan aldatıcıdır. Sıralamaya bakacaksınız. Sıralamaya göre biz tercihlere giriyoruz. Yani belli bir sıraya göre giriyoruz. Şimdi mesela bu videomuzda ne yapacağız? Mesela bu videomuzda sonuçta kılavuzlar açıklandı. Bölüm bölüm, bölümlerin, lisansların veya ön lisansların kaç kişi alıyordu? Geçen sene kaç kişi alıyordu? Bu sene kaç kişi alıyor? Artmam var, azalmam var. Onlara mesela inceleyeceğiz. Şimdi bakalım mesela. Şimdi burada arkadaşlar bölümleri vermiş, lisansları vermiş. Bunu da hazırlayan hocamıza teşekkür ederiz. Ünal Salim hocamız hazırlamış bunu güzel bir şekilde. Bakın değişmeyen bölümler var gördüğünüz gibi. Azalanlar var. Kapanan bölümler var. Mesela bakın Aktüerya Bilimleri Yüksekokulu kapanmış. Kapananlar var. Artanlar var. Mesela dikkat çeken mesela son günlerin popüler mesleği bilgisayar mühendisliğinde bakın ne var? 1102 artmış arkadaşlar bakın. 1102 ne olmuş? Bir artma olmuş burada. Yani bilgisayar mühendisliği o zaman otomatikman ne oluyor arkadaşlar? Puanları biraz daha geriye, yani sıralama ne oluyor? Biraz daha geriye geliyor. 10, 20 binlerde 30 binlerde kapattıysa ne olacak? Biraz daha geriye sarkacak. Mesela başka göze çarpan bölümlerden mesela çok artanlardan ne var diye bakacaksak. Mesela bakın eczacılık 173 kişi artmış.
Yani iyi bir haber eczacılığı seçecekler için. Endüstri mühendisliği aynı şekilde 339 artmış. Yani burada ne olacak arkadaşlar? Bu meslekleri seçecekler biraz daha şanslı hale geliyor. Yani bunların sıralaması en son kapattığı kişi sayısı ne olacak? Biraz daha gerilere gelecek. Yani gerilere gelecek deyince ne oluyor? İşte 100 binde kapattıysa ne olur? 105 binde, 110 binde kapatır yani. Bu şekilde. Başka mesela dikkat çeken tıp vardı arkadaşlar. Tıp. Tıp nerede? Tıp. Tıp tıp tıp. Mesela matematikte bakın ne var? Matematik 68 kişi azalmış. Ya azalınca ne oluyor? Mesela matematik mühendisliği değişmemiş. Azalınca ne olacak arkadaşlar? İster istemez ne olacak? Sıralama biraz daha öne gelecek. İşte 200 binlerdeyse ne olacak? 190 binlere gelebilir. Ama çok da kişi azalmamış. Yani 68 kişi az bir rakam. Şimdi sonuçta bir de tıpın da kontenjanı arttığı için mesela mimarlık. Mimarlıkta ne var bakın 23 kişi azalmış. Yani çok ciddi bir rakam değil. Tıp mesela bakın tıp 802 kişi artmış. Yani ciddi bir rakam, neredeyse 1000 kişi ciddi bir şekilde artma var burada. O zaman ne olacak? Yani iyi öğrenciler, sıralaması iyi olan öğrenciler burada bir çarpışma olacak. Bekliyoruz yani tıpta. En son mesela tıp neyle kapatmış? Bir de mesela şu da var. Onu da bak inceleyeceğiz arkadaşlar. En son tıp neyle kapatmış? Nerelere kadar sarkabilir? Onu da incelemesini yapacağız. Şimdi geldik mesela buraya. Yönetim bilişim sistemleri ne olmuş? 194 artmış. Yani geçen seneye göre o zaman ne olacak? Sıralamalar biraz daha geriye gelecek. 300 binse 300 binse 310 bin, yani çok da şey olmaz ama tıpın veya diğer mesela mesleklerin değişimi bunu etkileyecek. Mesela yazılım mühendisliği 668 artmış. Ciddi artmış bakın. Yani kendi bazında oranlama bakarsak bayağı artmış. 3271'miş. 3939 olmuş. Yani ciddi miktarda yazılım mühendisliği artmış. O zaman ne oluyor bu? Sıralamalarda mesela öndeki öğrencilerin sıralaması iyi olan öğrencilerin sıralaması ne oluyor? Arka tarafı da etkiliyor. Yani biraz sıralaması kötü olan, ortalarda olanları da etkiliyor. Mesela geldik tıpa. Tıp en son bakın 22.835'te kapatmış. Kafkas Üniversitesi Kars Tıp 22.835. En son sıralama bu. Şimdi ne oldu? Biraz daha arttı. 800, yaklaşık 800 kişi daha arttı. Yani direkt buna 800 tabii ki eklemeyeceğiz. Ne olacak? Yani çoğu öğrenci illa tıp istiyor diye bir şey yok. Ama %50'si istese diye düşünsen o 800 kişi ne yapar? Aşağı yukarı 1600. 2000 kişi desem bu nerelere kadar getirebilir? 24.800'lere, 25.000'lere getirebilir bakın bunu. Yani bu da ciddi bir oynama bence. Ve tercih tarihlerini unutmayın arkadaşlar. 27 Temmuz 5 Ağustos arasında tercihlerinizi yapacaksınız. Kendinize iyi bakın. Eğer yorumlarınız varsa mutlaka sorun. Yorumlarınız üzerinden videolar çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.